Kadın kuaförü. Müşterimken tanıştığım çok yakın bir kız arkadaşım vardı. O kadar yakınız ki sürekli gece gelir evimde kalırdı. Bana aşkım, bir tanem falan diye sesleniyordu. Onu nasıl seviyorum var ya, bir türlü cesaret edip açılamıyorum. Her gün benim evimde kalırdı. Akşam film izlerdik. İzlerken bazen dizime falan yatardı. Birlikte yüz maskesi falan yapar, çocuk çocuk resimler çekilirdik. Bir gece yine geldi, oturduk film izliyoruz. Dizime uzandı, ben de saçını okşuyordum. Bir anda deli cesaretiyle açıldım. Kahkaha attı önce. Ben salak gibi kalınca ata şaka yapıyorsun değil mi dedi. Hayır dedim. Ciddi olduğumu anlayınca koltuğun ucuna kadar kaçtı yanımda. Ay hayır nasıl ya falan diye kendi kendine konuşuyor. Sakinleştirmek için elini omzuma koymaya kalktım. Elime vurup sen gay değil misin dedi. Hayır ne alakası Eda diye bağırdım. Seni gay sanıyordum dedi. Bayağı ağladım. Reddedilmem yetmiyormuş gibi bir de ağlıyor diye gay olmadığım için özür diledim kızdan. Hiç mi gay değilsin diyor bir de bana.
Azıcık da mı değil ya? Bir düşün, hayal et, olmuyor mu?
Hiç mi yok? Henry Cavill'a bakınca da mı değil?